13, 14, 15, 16. 16. Kaç 16? T. Artı 16. Caps Lock açtık ha. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne yaptık? <laughs> Uyku moduna aldık ya cihazı. <laughs> Şimdi dostlar burada ne yaptık? Herhangi bir kablo yardımıyla klavyenin devresi üzerinden buradan buna tutturup buradan buna değdirdik. Ve burayı bir numaralandırdım. Sanırım burada kaç? 2, 4, 6, 8 tane var. Bu ilk etap için 1'den 8'e kadar yazdığımız yer. Yani şu bölüm. Şöyle görün diye şey yaptım. Bu da ikinci bölüm için. Şurada artık saymak istemedim. Şuraya son yazdım. Son 1 yazdım. Yani bizim hi-hat'imiz T harfine karşılık geliyor bilgisayarımızda. Ve 7 artı 16. Yani şuradan 7 ile 16'yı birbirine değdirdiğimiz anda hi-hat çalmış oluyor. Örnek veriyorum floor tom için J 6 artı 4. Yani buradan 6'yı buradan 14'ü birbirine değdirdiğimizde floor tom çalmış oluyor. Bunun üzerinde böyle işaretlemeler yaptık. Pinleri saydık. Burada zaten sadece 6, 14, 16 sanırım. 16, 18, 19 pinleri kullanılıyor. Burada hepsini yazdım. 1'den 8'e kadar. Bunlara lehim yapacağız. Evet dostlar, şimdi ne yaptık? Bir ona bakalım. Zaten bahsetmiştim. Buradaki 7. pin ve 16. pin birbirine değdiği zaman örnek veriyorum T harfi çıkıyordu. T harfi de hi-hat'imize karşılık geliyordu bilgisayarımızda. Bu benim kullandığım programda çıkan harfler bu arada. Onun bilgisini vereyim. Logic Pro kullanıyorum. Logic Pro'da normal bilgisayar klavyesini MIDI klavye olarak kullanmak istediğinizde benim kick'ime karşılık gelen A, hi-hat'e gelen karşılık T. Onu o doğrultuda yapıyorum bunu. Sizin başka bir program kullanıyorsunuzdur. Sizin de o programa göre yapmanız lazım ya da kendiniz atamanız lazım. Ben öyle atamayla uğraşmadım. Direkt hangi harf varsa onları yaptım. Şimdi burada lehimimizi yaptık. Bitti. Bir ucu zaten şu giden kablo USB'ye gidiyor zaten. O bilgisayara bağlanıyor. Şimdi burada şöyle delikli plaketli devre kartı var. Örnek veriyorum kick için gelmişim. Gerekli iki kabloyu şu iki kanala şöyle netleyebiliyor muyuz? Evet. Gerekli iki kabloyu şöyle tutayım hatta. Şuraya yazdım. Mesela kick için buraya gerekli kabloyu, trompet için, hi-hat için, tom 1, tom 2, tom 3 ve ziller için gerekli bütün kabloları klavye devresinden buraya geldim, lehimledim. Şimdi bunların çalışma mantığı şu şekilde olacak. Şöyle bir ışık sensörü dedikleri bir şey var. Şöyle bir arkadaş bu.
Görebiliyor muyuz? Evet. İki bacaklı. Bir ışık geldiği zaman, ışık kaynağı geldiği zaman bu direkt şu iki kabloyu birbirine değdiriyor gibi düşünün. Öyle bir mantıkla buraya geleceğiz. Ben daha öncesinde kick için yapmıştım. Trampet için bunu ve bunu buradan geçiriyorum. Bunu şöyle yatıracağım. Yatırmamın sebebini de izah edeceğim birazdan. Bu iki bacakları birbirine bağlıyorsunuz. Bu ışık sensörü olduğu için buraya ışık koyacağız. Biraz daha uzaktan koyalım. Şu şekilde olacak. Yani bu ışık verdiği zaman buna trampetimiz çalacak. Bunun da ışık verebilmesi için piezo buzzer'la buraya bağlantı yapmamız gerekir. Ama yaptığım denemelerde piezo buzzer'ın kendine vurduğumuzda yeterli hassasiyeti göstermediğini gördüm. O sebeple biraz araştırma yaptım. LED'in bulunduğu bölüme 4 tane diyot bağladığım takdirde verimli ışığı alabildiğimi fark ettim. Şimdi diyeceksiniz ki bundaki ışık buna gidecek. Baktığınız zaman burada 8 tane ışık olacak. Onun için de şöyle makaron var. Bilirsiniz kabloları takarlar, ısıtırlar, erir gibi bir malzeme. Şimdi bunu buraya taktığınızı düşünün. Bunu da buraya taktığınızı düşünün. İçine ittiriyorsunuz. Dibine kadar giriyor. Yani bunu artık görmüyoruz. Yan taraftan ışık almıyor ve çevreden de ışık almıyor. 4 tane direkt diyota ihtiyacımız var her biri için. 4 tane 4007 diyotumuz olacak. Bu diyotlar her bir buzzer için kullanılıyor. Yani 8 tane buzzer kullanacağız. 8 çarpı 4 diyot kullanacağız. Bilginiz olsun. Verimli ışığı ve verimli hassasiyeti bu şekilde alabiliyoruz. Diyotların bağlantısına geldiğimiz zaman daha öncesinde şöyle bir test yaptım. Hiç öyle devre kartı üzerinde uğraşmadım. 2 tane diyotu aldık. Aldığımız diyotta şuradaki beyaz bölüm var ya, gri. Gri bölümler ileri bakacak şekilde şöyle görebiliyor musunuz? İleri bakacak şekilde bunları birbirine bağladık. Bunları sonrasında temassızlık olmasın diye lehimlemek de faydalı olabilir. Bunu yaptıktan sonra bunu bu tarafa, bunu da bu tarafına kırdık. Sonra diğer iki diyotu alıyoruz. Şuradaki gri bölüm bu tarafa gelecek. Tek doğrultuda ilerliyoruz. Sonra bir tanesini burasına, sonrasında bunları lehimlemek gerekir temassızlık olmasın diye. Şurada kafanızı karıştırmasın. Şu anda şöyle bir form aldı. Son diyotumuzu da alıyoruz. Burasına koyuyoruz ve burayı büküyoruz. Burası da tamam. Sonra burayı da büküyoruz. Nereye büktüm anladınız mı? En son kalan yer. Şöyle bir durumu var. Şimdi bu ucu ve bu ucu devre kartına girecek. <clears throat> Bu ucun birini buna, bu ucun da bir ucunu buna taktığımızı düşünün. Bu iki uca da şu buzzer'daki artı ve eksi kablolarını bağlıyoruz ve bunu da makaron için alıyoruz. Onun dışında başka bir şeyimiz yok.
Makaronları geçirdik bu led ve sensörlerin oraya. Burada dörtlü diyotları yerleştirdik ama devre kartını iyi tasarlayamadığımız için böyle durdular. Büyük ihtimal makaron yardımıyla bunları işte izole edeceğiz.
O yara bin. Her seferinde keşfetmek yeniden aşkı, bu vakitsizlikte akla ziyan değil mi?